Şimdi motorumuzun şu bölümündeki hidrolik fren sisteminde burayı böyle vurarak bir şey yaparak buranın tozunu ya da kilitlenmesini şöyle göstereyim. Kilitlenmesini, frenin kilitlenmesini sebebi içindeki hidroliğin baskı yaptığı, demire baskı yaptığı bir sistem var. Sistemi burası çabuk bir şekilde yerler tuzlanıyor. Tuzlandığı için, tuz çözücü olduğu için burasını biraz perişan ediyor. <laughs> Toz, su, her şey birikiyor. Bu fren böyle frene bastığınız zaman kilitleniyor. Bu da arka şeyini ne yapıyor? Motoru zorluyor. Arka motoru zorluyor. Motoru zorlayınca kayış kopma riski yükseliyor. Bugün de biliyorsunuz ki o kayış kopma riski, kayış fiyatları çok pahalı. Bu malzeme çok pahalı. Ve Ankara, Türkiye'de yok. Türkiye'de yok demeyeyim de Türkiye'de depolarda yoksa yurt dışından geliyor. İstanbul'da yoksa yurt dışından geliyor. Bu WD-40. Bu da yağ. Bu da yağ. Şimdi yağ sürersek disk fren olduğu için bu sürekli kayacak. Yağ sürmeyeceğim şimdilik. WD-40'la içinin pasını varsa tozunu almaya çalışacağız. Görüyorsunuz, böyle sıkıyoruz. Buralardan enjekte ediyoruz. Görüyorsunuz. Buraya vuruyorlar, tekme atıyorlar. Sert bir cisimle falan vuruyorlar. Hiç iyi bir şey değil vurmak. Burası kırılıyor. Kırıldıktan sonra da hidrolik akıyor ve parça aramak zorunda kalıyorsunuz. Dediğim gibi hem fiyatı hem de gelme zamanı çok yüksek. Bakıyoruz şimdi. Açıldı. Az da olsa açıldı. Bunun sebebi bu. Diyorlar ki kir, pas, şu bu. Başkanım doğru yer WD-40. <laughs> Doğru malzeme WD-40. Motorcuya gittik, dedik ki abi bakımsız dedik. Bakımdan dolayı dedik. Bize dedi, O da dedi ki siz dedi orayı şey yapmıyorsunuz. Neydi onun adı? Ne yapmıyoruz? Suyla, tanzikli suyla sıkmıyorsunuz dedi. Tanzikli su sıkmıyorsunuz dedi. Tanzikli su. Ya şimdi biz buraya suyu sıkarsak zaten yağmurdan su görüyor burası kardeşim. Burası yine tozlanacak, yine pislenecek. Bunun başka bir çareleri vardır yani. Bakın WD-40'ları sıktık. Bir yandan da frene basıyoruz. Açılsın kapansın. İyice. Oo. Yine de birazcık şeyi var. İnşallah olacak. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Bay bay.